Evet, grubun değerli üyeleri. Bugün sizinle yaptığım bir denemeyi paylaşmak istiyorum. Bakın, bu kümesim. Gördüğünüz gibi ahşaptan ve telden oluşuyor. Ancak Ağustos sıcağında sizin de biraz önceki görüntüden anlayabileceğiniz üzere civcivler burada haliyle bunalıyorlar. Bugün işte yapmayı denediğim şey, burayı biraz daha nasıl serin tutabilirim, daha korunaklı olabilir manasında. Bakın şöyle çamurdan bir sıva denedim. Şimdilik sadece deneme aşamasında bugünlük bu kadar yaptım. Yarına kadar bekleyeceğim. Yarın durumunu göreceğim. Çatlama durumunu, dökülme durumunu. Buna göre tedbirler alacağım. Buranın tamamını bu şekilde çamurla sıvamayı düşünüyorum. Bu konuda özellikle daha önce denemiş olan varsa bilgi verebilirse bana memnun olurum. Civcivlerimin daha rahat bir ortamda yaşamalarını istiyorum. Bu arada bunlar da oh, gel bakayım sevelim acık. Bakın bu çok akıllıdır. Kendini çok sevdirir. Bir de bu oh, hiç kızmaz bana severken. Onun için bu iki civcivimi çok severim. Şu biraz sakin değil ama bak o bu da artık alışmış. Yediniz mi bakayım, karnınızı doyurdunuz mu? Evet, sıcaktan çok da bir şey yemiyorlar aslında. Hadi bakalım. Deşinmeye devam. Evet. Şimdi burada bir durduralım. Kullandığım malzemelerle alakalı size